Herkese selamlar. Alperen ile AnimeClub kanalına hoş geldiniz. Bir süredir bu videoyu yapmak istiyordum ama bir türlü kafamdakileri toparlayamamıştım. Sonunda bilgisayarın başına geçebildim. Hemen sizlere video nasıl ilerleyecek biraz bahsedeyim. İlk başta hem Yagami Light'ın hem L'in adalet anlayışlarını inceleyeceğiz. Tabii ki eksik yanlarına değinmeden geçmeyeceğim. İkinci kısımda hangisi daha zekiydi ve kazanan kim oldu? Üçüncü kısımda ise oldukça tepki çeken Near konusuna değinip videoyu bitireceğiz. Eminim benden farklı düşünenler oldukça fazla çıkacaktır. Kendi fikrinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Hikayemiz Japonya'da çok zeki bir genç olan Yagami Light'ın tesadüfi bir şekilde ölüm defterini bulmasıyla başlıyor. Death Note'a başladığımız ilk bölümden Light'ın yaşadığı dünyayı sorguladığını hemen fark etmiştik. Yagami Light bu dünyanın çürüdüğünü bizlere söylüyordu. Ardından elindeki defterin gerçek olup olmadığını test etti ve gerçek olduğunu anladı. İki insan öldürdüğünde yaptığı şey hakkının olup olmadığını sorguladı ama bu dünyayı çürütenlerin ölmeyi hak ettiğini söylemişti. Tam da hikayemizin burada başladığını söyleyebiliriz. Yagami Light'ın eline böyle büyük bir güç geçince kötü insanları dünyadan silerek dünyayı daha iyi bir yer yapacağım düşüncesiyle hareket etmeye başlıyor. Kendine Kira takma adını alarak eylemlerini yapar ve dünyadaki adalet olarak anılır. Tam da Light temiz bir dünya kurma hayali kurarken L ise polis ile birlikte çalışarak Kira'yı yakalamaya çalışıyor. L ve ekibi Kira'nın bu tutumunu yanlış bularak bir katil sıfatıyla aramaya başlıyorlar. L'in felsefesine göre Light'ın iyi bir dünya fikri güzel olsa da bunu yaparken birçok kötülük yapacağı için bu yolun yanlış olduğunu düşünür. Yani L'e göre Kira ne kadar iyi niyetli görünse de o da bir suçludur ve yakalanması gerekir. İki tarafın da görüşlerinden bahsettik, biraz da eksiklerine değinelim. Yagami Light'ın ilk kusuru suçluları öldürdüğünde kötülüklerin ortadan kalkacağını düşünmesi. İlk bölümde suçluları öldürdüğünde daha iyi bir dünya yaratacağını bizlere söylüyor. Fakat Light'ın kaçırdığı nokta kötülüğün nereden kaynaklandığı düşüncesidir. Kötülüğün kaynağı suçlular değil insandır. Yani insanlık var oldukça kötülük de devam edecek. Yani Light'ın Kira takma adını kullanarak insanların kötü duygularını korkuyla bastırmaya çalışması sadece dönemlik bir çözüm. Bu korku ortadan kalktığında suç oranı katlanarak yeniden ortaya çıkarak dünya eski halinden bile kötü bir yere dönüşebilir. Kısaca bir insanı ahlaklı bir insana dönüştüren şey korku gibi hisler değil kendisi olmalıdır. Aksi halde sadece kötü hisleri bastırmış oluyoruz. İkinci kusur ise suçlu oranı azalınca dünyanın daha mutlu bir yer olacağı fikri. Küçük bir suç işleyenler bile ölme hissiyle yaşıyorlardı. Üzerinize iftira atılsa ve medyaya düşseniz kurtuluş olmayacak. İftira konusuna da değinmişken Light'ın burada da büyük bir problem olduğunu görüyoruz. Çoğu insanı öldürürken gerçekten suçlu mu değil mi diye sorgulamadan sadece medyaya göre insanları öldürdü. Konudan sapmadan diyebiliriz ki Light'ın kurduğu o mutlu dünya fikri pek de yolunda gitmedi. Üçüncü kusur ise bir suçlunun cezaevinde kaldıktan sonra iyi bir insana dönüşme şansı. Bir insanı isteyerek ya da yanlışlıkla öldürdünüz ya da üzerinize bir iftira atıldı ve cezaevindesiniz. Bu insanı direkt öldürmek ne kadar etiktir diye sorgulamak lazım. Suçlu birinin cezaevinden sonra gerçekten iyi bir insana dönüşme şansı bulunuyor. Tabi bunu katliamlar yapan sayısız tecavüz suçuyla yargılananlar için söylemiyorum. Sonuçta Yagami Light hırsızları, sadece bir insanı bile öldürenleri suçlu görüp ölüm defterine yazmıştı. Bu benim fikrime göre pek de etik bir durum değildi.
Yagami Light'ın bir diğer kusuru ise dünyayı iyi bir yer yapma fikrine sadık kalmamasıydı. Özellikle Raye Penber'ın eşi Naomi'yi öldürdükten sonra nasıl bir tanrı kompleksine kapıldığını gözlerimizle görmüştük. Bu olaydan önce ve sonra Yagami Light'ın tanrı kompleksi gitgide büyüdü. Ayrıca ölüm defterinin ona gelmesinin tesadüf olmadığını, bunun bir görev olduğunu söylemişti. Ama ölüm defteri ona sadece şans eseri gelmişti ve yaşanan olaylardan sonra Light bunu tamamen unuttu. Sonuçta ölümü de bir türlü önüne geçemediği tanrı kompleksi yüzünden oldu. Birçok Death Note izleyicisinin tartıştığı bir diğer konu ise hangisi daha zekiydi ve kazanan hangisiydi? Burada ben yine kişisel görüşümü sizlere aktarmak istiyorum. Light inanılmaz zeki bir karakterdi ama L'in çok az bir farkla daha zeki olduğunu düşünüyorum. Bunun nedenlerini hemen sıralayayım. Birincisi, Yagami Light'ın elinde daha önce benzeri görülmemiş, hatta çoğu insanın hayal bile edemeyeceği bir suç aleti bulunuyor. Nerede yaşadığı, yaşı ve neden bunu yaptığı da bilinmemekte. L ise Yagami Light'ın nerede yaşadığını, yaşını, hatta öğrenim durumunu öğrenmesi o kadar kısa sürdü ki hayret vericiydi. Hatırlarsak bunu sadece Japonya'da yayınlanan bir haberiyle öğrenmişti. Hemen sahneyi sizlere kısa bir şekilde hatırlatayım.
間抜けすぎるぜ、エル。もう少し賢ければ面白くなったかもしれないのに。
キラ、お前がどんな手段で殺人を行っているのかとても興味がある。ではまた会おう、キラ。
エル。
キラ。
僕が
私が
正義だ。
Bir diğer konu ise ikinci Kira'nın olduğunu tahmin etmesi, Death Note eline geçtiğinde hemen 13 gün kuralının ilgisini çekmesi ve bunu sorgulaması benim için L'i Light'ın önüne geçmesini sağlıyor. Tabi Light'ın evine kameralar konulduğu zaman yaptıkları, Death Note'un sahipliğini bırakıp kendine temize çıkarması gibi durumlarda muazzamdı. Uzun uzadıya anlatmak istemiyorum. Lütfen beni yanlış anlamayın. Light aşırı derece zekiydi fakat bütün durumları göz önünde bulundurduğumuzda L çok az daha öne çıkıyor. Kapak fotoğrafında da gördüğünüz gibi bu zeka savaşını kim kazandı diye sizlere sormak istiyorum. Yagami Light ne kadar L'in ölümüne neden olduğu için kazanan o gibi görünse de aslında kaybeden yine Yagami Light oldu. L'i ortadan kaldırdıktan sonra önünde kimsenin kalmadığını düşünerek artık dünyadaki tanrı olduğunu düşünmeye başladı. Ama L öleceğini öngörerek Near ve Mello gibi iki zeki çocuğu arkasında bırakmıştı. Near konusunda da birazdan ele alacağız, merak etmeyin. Sonuç olarak Near ve Mello, L'in çok büyük ilerleme kaydettiği soruşturmayı az bir eforla bitirdiler. Genel olarak toparlarsak L'in amacı Kira'yı yakalamaktı ve ölse de hedefine ulaştı. Yagami Light ise yaşadığı dünyanın mutlak adaleti olmak istedi fakat bu ideale ulaşma yolunda kendi canından oldu. Ryuk'un ilk bölümde söylediği şu kelimeler ile son kısmımıza geçiyoruz.
強いて言えば、そのノートを使った人間にしか訪れない苦悩や恐怖。そしてお前が死んだ時、俺がお前の名前を俺のノートに書くことになるが。
Death Note benim izlediğim ilk animeydi ve izlemeye başlamadan önce bana öneren arkadaşım baş karakterin aşırı zeki olduğunu ve sonunda bir çocuğa yenilmesini aşırı saçma bulduğunu söylemişti. Ben de Death Note'u bitirdikten sonra bu durumu düşündüm ve aslında çok da saçma olmadığını düşüncesine kapıldım. Bunun nedeni aslında Near Yagami Light'ı sıfırdan başlayarak yakalamadı. L, Death Note gibi bir şeyin var olduğunu ve Shinigami'lerin buna sahip olduğunu ortaya çıkardı ve ardından hemen öldü. L'in öldüğü gün Near şunu biliyordu ki Kira kesinlikle Yagami Light ve insanları ölüm defteriyle öldürüyor. Bundan sonra Near'ın çok fazla çaba göstermesine gerek kalmadı.
Zaten eli ortadan kaldırmış ve Tanrı kompleksine iyice kendini kaptırmış bir Yagami Light varken işler çok da zor olmamalıydı. Near kesinlikle Light kadar zeki değil, bunda herkes hemfikir ve bu yüzden yakalaması saçma görünüyor. Ama L'in yaptıklarını göze alırsak aslında L dolaylı yoldan Kira'yı yakalatmış oldu. Bir diğer yandan Near zaten L kadar zeki olmadığını ama Mello ile birleşince L kadar iyi olduklarını söylemişti. Kısaca L'in daha önce ortaya çıkardıkları ve Yagami Light'ın girdiği tanrı kompleksine bakarsak biri 13, bir diğeri 15 yaşında çocukların Yagami Light'ı yakalamaları çok da absürt görünmüyor.
誰かがやらなければならない。僕に与えられた使命。新世界を作れるのは僕しかいない。
Videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Peki siz elinize bir ölüm defteri geçirseniz neler yapardınız? Böyle büyük bir güç insanı nasıl bir psikolojiye sokar ben hiç tahmin edemiyorum. Sizler L'in mi yoksa Yagami Light'ın mı düşüncesini doğru buluyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
お前の負けだ、ライト。お前が死んだ時、俺がお前の名前を俺のノートに書くことになると、もうお前は終わりだ。ここで死ね。